Kim demiş ki ekmek bitti birader?
Ekmek var diyorsun.
Var, ekmek var. Yiyecek ekmeğimiz var abi. Kimse aç kalmaz.
Basın yayın organlarında çıkan iki milyon kişinin akınına uğrayan Bodrum iflas bayrağını çekti haberleri Bodrumluları kızdırdı.
Yok Bodrum bitti, ekmek yok, su yok gibi haberler kesinlikle e, doğru değil.
Türk turizminin tatil başkenti olarak anılan Bodrum son günlerde pahalı fiyatları ve farklı sansasyonel iddialarla gündemden düşmüyor. Arefe günü Bodrum'a tek gidiş uçak bileti yedi yüz seksen T L'den satıldı. yetmiş beş liraya lahmacun ve ayran, bir T L'ye ekmek yok şeklindeki bilgiler sosyal paylaşım sitelerinde yer alıyordu.
Bakar mısın? kırk masalık bir mekanda bir masa dolu olduğuna göre demek ki burada iki milyon insan yok.
Bodrum Ramazan Bayramı'nda iki milyon kişiye ulaşmadı. Belediye Başkanı Mehmet Kocadon bunu bizzat yalanladı.
bir milyonun üzerindeyiz ama istediğimiz rakama ulaşamadık. Bizim en, en büyük biliyorsunuz şeyimiz bir buçuk milyondu geçen bayramlarda. Şu anda bir milyonla bir milyon iki yüz bin arasında seyrediyoruz.
Elbette plajlar, yollar, oteller dolu. Bu da esnafın yüzünü güldürdü.
Bayramda bir hareket olacağını biliyorduk. Şu anda hakikaten yüzde doksan oranında Bodrum'umuzda bir doluluk var.
Ancak ekmek yok, otellerde sular kesik, otoparklar dolu iddialarını kimse kabul etmedi.
Bodrum, Bodrum bir milyon altı yüz bin kişiye geçen e, bayramlarda hizmet etmiş bir yer. Herkesi konaklatmış, herkesin yemeğini yedirmiş, e, dinlendirmiş.
Peki Bodrum'a artık sadece zenginler mi gidebiliyordu?
Buraya gelen e, her bütçeye uygun, e, her keseye uygun işletmelerimiz var, restoranlarımız var.
Bayramda sadece Bodrum değil, deniz kıyısına olan her ilçe, belde ağzına kadar doldu. Özellikle İstanbul'a yakın yerler, Balıkesir, Akçakoca'daki plajlarda neredeyse ayak basacak yer kalmadı. Abant Tabiat Parkı günübirlik tatilcilerle doldu. Ramazan Bayramı tatilini fırsat bilenler Abant'a akın ederken giriş kapısının önünde iki kilometreyi bulan konvoy oluştu. Tatilciler piknik yerlerinde mangalda pişirdikleri etleri yediler. Göl etrafında fayton ve atlarla gezintiye çıkanlar doğanın keyfini sürdüler. Düğün fotoğrafları çekimi için Abant genç çiftlerin de tercihleri arasında yer alırken bir fotoğrafçının arkadaşlarının omuzlarına çıkarak gelin ve damadın fotoğrafını çekmesi dikkat çekti. Burası ise İstanbul. Bayram tatilini fırsat bilenler adalara akın edince Kabataş iskelesinden şehir atları vapuruna binmek isteyenler izdihama yol açtı. Yolcuların vapura binmesi sırasında küçük çocuklar ezilme tehlikesi geçirdi. Bazı yolcular görevlilerle yüksek sesle tartıştı. Küfürler havada uçuştu. Görevliler sık sık anons yaparak vapura istiyap haddinden fazla yolcu alınamayacağını, ek seferler düzenleneceğini duyurdu.